Merhaba arkadaşlar, Teneke Kafalar kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Suat. Bugün sizlerle arkadaşlar kilo üstüne bir video çekmek istedim. Bildiğiniz gibi eski videolara baktığımız zaman görürsünüz. Ben 107 kilodan 89 kiloya kadar indim. Yani yaklaşık 18-19 gibi bir kilo verdim. Bu kiloyu nasıl verdim, neler yaparak verdim şeklinde sizlerle paylaşmak istedim bu videoda ki ilgilenen arkadaşlar varsa onlara yardımcı olsun diye. Bu alanda uzman mıyım? Tabii ki de değilim. Yanından bile geçmiyorum ama en azından damdan düşen biriyim.
Tövbe tövbe kanka, bir şey var mı?
Hani öyle bir misal var ya, bana doktor değil damdan düşeni getirin misali. Belki ufak da olsa bir faydam olur diye bu videoyu çekmek istedim. Şimdi öncelikle neler yaptığımdan, nasıl başladığımdan bahsedeceğim bu videoda. Öncelikli olarak benim problemlerim şunlardı. Geceyi çok yemek yerdim ve gece bu abur cuburu çok fazla yerdim. Yatış saatim geçti. Şimdi yatış saatim geç olması halen devam etti spora başladıktan sonra. Belki 1-2 saat kısalmıştır. Gene 2-3 gibi yatmaya devam ediyordum ama tek farkı şuydu. Yemeden de kesmedim. Hala yemeye devam ettim. Gece bile yemeye devam ettim. Çünkü alışkanlık kolay bırakılmıyordu. Ama yemeklerimde yine tıka basa yiyordum. Mesela atıyorum sulu bir yemek var, yanında pilav var. Ama ekmeğe asla dokunmuyordum. Yemeği sürekli son lokmasına kadar yiyordum. Doyana kadar tıka basa yiyordum ama ekmeksiz yediğim için o yavaş yavaş ilerleyen günlerde ekmeği komple kestiğim için psikolojikmen az yemeye de başladım yani. Ekmek, işin içinde ekmek olmayınca o şekilde yemeği ister istemez azalmaya başlıyor kendiliğinden. Ekmeği komple kestim hayatımda. Kahvaltıda bile bazen hiç yemedim. Ekmeği kestim. Abur cubur yerine de daha çok meyve yemeye başladım gece. Salatalık yiyordum bir ara. Harbiden salatalık yedim sindirime iyi geldiği için. Yani yemeden kesmedim ama ekmek ve abur cubur hayatımdan çıkardım. Onun dışındaki şeyleri yemeye başladım. Çaydan şekeri kestim. Şekersiz çay içmeye başladım. İlk başlarda ne kadar lezzetli de gelse sonradan güzel gelmeye başladı. Tabii bunları yaparken sporuma sürekli devam ettim. Bir gün bile kaçırmadım 3 ay boyunca. Bir keresinde farklı nedenlerden dolayı bir haftalığına bırakmıştım sadece. Onun dışında sürekli spora da gittim. Sporda neler yaptım? Spor salonunda da şu şekilde çalıştım. Orada çalışanlar bana 20 dakika koşu bandında koşmamı söylediler önce ilk başlarken. Ben 21 dakika koşmaya başladım. İlk başlarda acayip zorlandım. Harbiden çok zorlandım ama bırakmadım tabii. 21 dakika koşmamın sebebi de şu. 20 dakika sanki benim yapmaya zorunlu olduğum şey. Beni ileriye götürmeyecek, sadece yapmak zorunda olduğum şey. 1 dakika ekstrası. Yani beni ileriye götüren dakika olarak kafamda öyle bir algı oluşturdum. Bu şekilde çalıştım tüm hareketlerde.
İkincisinde de bisiklete bindim. Bisiklette de 15 dakika sürmem gerekiyordu. 16 yaptım onu da. Yine onda da çalıştım. Sonra üçüncü harekette merdiven hareketi var. Uzay yürüyüşü diyorlar. Merdiven çıkıyor gibi şeklinde bir hareket. Onda da yine 15'te 16 yaptım. Bunların üçünü şu şekilde yaptım. İlk 5 dakikasını veya da 3 dakikasını düşük tempo, sonrakini normal tempo, sonuncusunu hızlı tempo, son 1 dakikasını, ekstra 1 dakikalarını çok hızlı tempo şeklinde ayarladım. 3'e böldüm. Bunları bitirdikten sonra mekik çekmeye başladım. 3 part şeklinde, 3 part şeklinde mekik çektim. Mekiği de şu şekilde çektim arkadaşlar. Bu da size çok faydalı oluyor. Ben en azından kendimi bu şekilde motive ettiğim için yani bana çok faydalı oldu. Bence size de olabilir. İlk geldiğimde 5 tane adam akıllı mekiği zor çekiyordum. 5 çarpı 3 yani 15 toplam. Baktım 6-7'ye gidemiyorum. Her geldiğimde bir arttırmaya başladım. Mesela 5-5-5 yapıyordum. Bir daha geldiğimde 6-6-6, 7-7-7 şeklinde hem gözle görülür bir ilerleme sizi motive ediyor hem de harbiden ilerliyorsunuz yani. Bu şekilde 50 çarpı 3'e kadar geldim. Baktım yetmiyor. Yani şeyleri arttırmaya başladım bazen. Setleri arttırmaya başladım. Çarpı 4 çarpı 5'e kadar gittim. Daha sonra ip atladım. İlk başlarda ip atlamayı bilmiyordum. Böyle biraz komik atlıyordum. Zaten sürekli de söylüyorlardı bana. İp atlamaya çalışa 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 ip atlamayı öğrendim. İlk başta onda da yine 20 çarpı 3 falan yaparken 400-500'e kadar ip atlamaya başladım. Daha sonra yanlar için iki elimi arter aldım. İşte bir sağ bir sola sürekli eğilip eğilip kalktım, eğilip eğilip kalktım. Yine bir sağ solları, bu basen kısımlarını eritmeye çalıştım. Bu şekilde hareketler yaptım. Yani bu videodaki amacım şu. Eğer yemeden içmeden kendinizi kesemiyorsanız, geceye çok oturuyorsanız, bildiniz ki bunlar zayıflamaya biraz karşıt şeyler. Bunları nasıl yenebileceğiniz hakkında belki bilgi verir diye çekmek istedim bu videoyu. Çünkü bende de o sıkıntılar var. Tekrardan söyleyeyim. Gece yatmadan önce yine abur cubur yiyorsanız 2'de 3'te abur cubur yerine meyve alın. Sevdiğiniz meyveleri, üzüm falan alın. Yani ağzınız boş durmuyorsa en azından faydalı olabilecek, sindirimi kolay şeylerden koyun yanınıza. Gündüz vakti de yine yemeğinizden asla kesmeyin. Çünkü bir anda yemek kesmek çok zor. İnsana eziyet gibi gelir. Ekmeksiz tıka basa yiyin yine ekmeksiz. Ama bir yerden sonra zaten istemeseniz de fark edeceksiniz. Az yemeye başladığınızı fark edeceksiniz. Çabuk doymaya başladığınızı fark edeceksiniz. Ben 1-2 ay boyunca hiç ekmek yemedim. Şu anda artık zayıfladığım için 89 kiloya ufak ufak geldiğim için yiyorum yani az az yiyor, yemeye devam ediyorum. Videonun sonunda da arkadaşlar benim ilk halimle, spora başlamadan önceki halimle şu anki halimi zaten görüyorsunuz. Çok da göstermeye gerek yok da videoya başlamadan önceki halimi sizlere bir ufak bir fotoğraf halinde göstereyim ve videoyu kapatalım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalımızda birçok çeşitli videolar çekiyoruz. Onlardan biri de bu gördüğünüz gibi. Daha farklı videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.